Oğlum üstüne bir şey giysene lan. Üşümüyor musun?
Ben sus yerde bakacağım.
Yürü git lan. Yürü.
Müşterilere bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu da eğer bir aracınız varsa ve bunu satmak istiyorsanız eşiniz, dostunuz alayım parasını 2 ay sonra vereyim, 3 ay sonra vereyim gibi bir şey söylüyorsa buna da dikkat etmemiz lazım. Çünkü malum insanların kimin ekonomik durumunu bilmiyoruz. Kim ne durumda bilmiyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar peşin para satıp noterde paranızı alıp ondan sonra imzanızı atıp mutlu bir şekilde ticaretten ayrılmanızı tavsiye ediyorum.